Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ün 4. bölümünü çekiyoruz. 37. bölümü geçememiştim oraya, videoyu neydi kapatıp geçtim. Şu an zar zor da olsa geçmeye becerdim derken geçmeye becerdim. Geçmeyi becerdim. Şimdi böyle bir yere geldim. Buradan bunu patlatıp oraya geçmeye için deneyeceğim de şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Aşağı inmeyeceğim. Değmedim ama. Şundaydı. Korktum. Gitmedim, korktum. Hadi gel gel. Patlayacak bak bak. Korkmadım, hiç korkmadım. Sakin gidince her şey çözülüyor demek ki. Nurullah. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Amacım bu oyunu bugün bitirmek. Bu dördüncü video, uzun bir video çekmiyorum, ona rağmen çekiyorum. Uzun bir video çekince yani bazen bir gün bile sürebiliyor yüklenmesi. En fazla ben bir saat kabul ediyorum. Bir buçuğu da kabul ediyorum ama 2 saat derse siliyorum. Yani onu yüklemiyorum. Daha bir sürü videom var, onları yüklemeyi deneyeceğim. Çünkü ne diye İlk başta yüklemenin 2 gün diyordu. 3 saat bir tane video yüklerse 2 gün 3 saat dedi bana. Ama 3. gün yükledi. 29 dakikalık YouTube kanalımda o var. Dedim uzun videoları ama çok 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 sinir bozucu bunun. Sonunda şöyle. Orada baby var mı? Baby varmış. Baby buradayım. Baby, baby, baby dur. Bir dur baby. Baby. Baby, baby burada.
Şu bir anahtar iki anahtarı nasıl açıyor? <laughs> Boom. Patladı. Anahtar elimde ne var? Ha, ıspanak yiyecek doğru. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oldukça da videoyu çekmeye çalışıyorum. Günde en az bir iki video çekiyorum her zaman. Elimden geldikçe yapmayı deniyorum. Lütfen bana abone olun. Lütfen. Aga değmedim. Orada yine. Beni gördün mü? <gasps> Üç tanesi bana değil de. Üç tanesi deyince zaten otomatik ölüyorum. Ali Erdem'in Dünyası diye bir kanal daha var. O da tanıdığım bir arkadaşımın kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Onu o kanalı da çok seviyorum. Aga. Gel lütfen. Gelsin. Bu oyun beni delirtecek. Vallahi delirtecek. Nefesimi tuttum son anda. Şöyle. Aga, aga değmiyorum aga. Ben niye uğraşıyorsun aga? Gel. Bu da beni delirtecek. <laughs> Şuradan çıkacaktım dikenleri değmemek için. Tamam. Otomatik olarak nere açıldı? Nere açıldı? Nere nereye açtı? Veya nere nereyi açacak? Öyle bir şey düşüneceğim. Değmedi mi ucuna? Bu oyun beni cidden delirtecek. <gasps> Arkadaşlar. Bir de hata, oyun resmen hatasını anlıyor. Bir reklam izle, bu reklam izle de fulleyim diyor resmen buna ya. 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 11, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
69 var. 70'e geleceğiz. Bu sanırım 75. Son anda. Son anda Muslera. Hayır, hayır. Ucunda, ucunda. Bu oyun beni delirt. Abi dikenin sivri olmayan tarafına değiyorum sadece. Abi değiyorum. Abi, abi. Kendimi delirteceğim. Buradan bunu çıkarmaya deneyeceğim. Hadi. Hadi ucunda. Ucunda kaldırtma beni. Hayır. Full seninle birlikte ölmemi mi istiyorsun? Abi bu benim cidden ölmemi istiyor resmen. Diyor ki seni öldüreceğim mi, gel buraya diyor resmen bana. Çık şuraya ha. 40 yılda bir şey dene tek. Abi ona ne oldu? Bir tane. Bunu ben şimdi ne yapacağım? Battı bu şimdi. Oo, harekete bak. Red Bull üzülmedi ama. Bunu şöyle mi yapsam? Abi battı ki. Zaten canım yarısı gitti. Demek ki en baştan diyor ki uğraş canım. Uğraşmak güzel <laughs> şeydir.
Bu oyun diyor ki resmen bana uğraş canım, uğraşmak güzel şeydir. Tableti atmamaktan zor tuttum kendimi. Artık ağlayacağım ya. Oha, ledlere bak, çok güzel. Ledlerden ben de mi alsam acaba? Neyse anneme söylerim, annem alacak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1, 0. Fullendi. 69. Kafa tuşunun oyun. Bakın buradayım, buradayım. Aferin. Aferin bana. Haydi. Tattım şimdi. Haydi. Ben çevireceğim.
Ah, tamam. Geç geç. Uğraştırdın zaten. Abi yine mi ya? Diyor ki resmen uymuyor. Evet. İki değil sadece. Şu an bir tane patlama dikeninden gelse üstüme ölürüm arkadaşlar. Agay. Ay benim başıma gelenler. 13. dakikaya girdik. Hala bir bölümü geçemedim. Beni delirtme oyun. Beni delirttin. Bir adım ya. Oyunda birazcık bile. Tamam, şu an kafam az da olsa rahat. Çünkü ben bir sakin bir adamım, değil mi? Değil mi? Ya merdiveni tutuyorum. Neden merdiveni çıkamıyorum? 13. dakika, ay 14. dakikaya giriyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar 14. dakikaya geldik. Bugünlük videomuz yine bu kadar. Azıcık azıcık delirmiş olabilirim. Özür dilerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya en fazla 50.000 like bekliyorum. Hadi görüşürüz.